Ve kapsamlı bir çalışma yapıldı. Bir daha benzer sorunların yaşanmaması için. Bütünüyle sahanın tamamı kum dahil kazındı. Akabinde önemli bir eksiklik olan soğutma sistemi bu sene projeye ihale edilerek hem soğuk hem sıcak havalarda iş görecek şekilde sıcak soğuk e, sistem e, buraya monte edildi. Ve akabinde tekrar kumlar serilmek suretiyle üzerine de çim e, serdik. Ama işi garantiye alma adına bu çimle iktifa etmedik. E, hibrit çim de e, bunun içerisine katmak suretiyle daha güçlü bir zemin ortaya çıkıyor. İşte şu ana kadar hibrit çim hariç geri kalan kısmı tamamlandı. Şimdi inşallah hibrit çim de bir hafta süreyle çalışacak. Bir hafta sonra, bir hafta on gün sonra burası bütünüyle tamamlanmış olacak. Ve hakikaten zemin olarak Türkiye'nin en iyi e, sahalarından birisi haline inşallah gelmiş olacak. Bir taraftan da arkadaşlar işte bu diğer koltuk vesaire gibi kırılan, dökülen e, şeyleri de e, tamir ediyorlar. İnşallah bütün bunlar e, ilk e, haftasına çok rahatlıkla yetişecek gibi duruyor.